Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Migros Market'e geldik ve Migros Market'teki indirim ve kampanyaları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Tahsildaroğlu markasının beyaz peynirleri var. 800 gram ve tam yağlı bir beyaz peynir. Fiyatı da 179 lira 90 kuruşa indi. Ve bir de Torku markasının beyaz peynirleri indirime girmiş. Bunlar da 900 gramlık peynirler ve tam yağlı. Fiyatları ise 273 liradan 199 liraya inmiş. Bahçıvan markasının hellim, çeçil, dil ve örgü peynirlerinde aynı ürünün ikincisinde 1 lira kampanyası var. Mesela 225 gramlık çeçil peynirlerinin fiyatları 146 lira, ikinci ürünü aldığınız zaman da fiyatı 1 lira olmuş olacak. Ve İçim markasının 400 gramlık kaşar peynirleri de indirime girdi. Tam yağlı bir kaşar peyniri. Fiyatı da 207 lira 90 kuruştan 154 lira 90 kuruşa indi. 11 ve 17 Nisan tarihleri arasında Gold, Klasik ve karışım kahvelerde aynı ürünün ikincisi %70 indirimli. Fiyatları şöyle göstereyim kısaca, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yalnız bu kampanyaya Migros markalı ürünler dahil değildir. Ve Torku markasının 5 kilogramlık toz şekerleri de indirime girdi. 17 Nisan akşamına kadar geçerli bir indirim. Fiyatı da gördüğünüz gibi 234 lira 95 kuruştan 174 lira 95 kuruşa indi. Ve 23 Nisan akşamına kadar Pampam markasının buğday unlarında ikinci üründe 1 lira kampanyası var. Mesela burada 5 kilogramlık buğday unu var. Fiyatı 149 lira 95 kuruş. İkinci ürünü aldığınız zaman fiyatı 1 lira olmuş oluyor ve 10 kilogramlık unun fiyatı da 151-152 gibi bir fiyata geliyor. Ve sizlere farklı bir kampanya haberi vermek istiyorum. 14 ve 15 Nisan tarihlerinde ton balıklarında bir alana bir bedava olacak. Fiyatlar etiketlerde gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve bu kampanyaya yine Migros markalı ürünler dahil değildir. 16 ve 17 Nisan tarihlerinde de kuru bakliyatlarda bir alana bir bedava kampanyası olacak. Mesela Yayla markasının kırmızı mercimekleri 1 kilogramlık fiyatları 72 lira 95 kuruş. Şöyle 1 kilogramlık nohutlar 114,95. Üst rafta Duru markasının ürünleri var. Bu ürünlerde bir alana bir bedava olacak. Yine Migros markalı ürünler dahil değildir. Ve makarnalarda da bir alana bir bedava kampanyası olacak 14 ve 15 Nisan tarihlerinde. Yalnız bu kampanyaya Nuh'un Ankara ve Filiz makarnalar dahil olmayacak. Onlar zaten şu an indirimde. Fiyatları 24,95'ten 20 liraya inmiş. Migros markası da hariç diğer makarnalarda bir alana bir bedava kampanyası olacak. Ayrıca bu kampanyaya Indomie Noodle'lar da dahildir. Bingo markasının sıvı çamaşır deterjanları da indirime girmiş. 27 yıkamalıkmış bunlar. Fiyatları da 194 lira 95 kuruştan 139 lira 95 kuruşa inmiş.
Ve Peros markasının sıvı çamaşır deterjanları da indirime girmiş. Bunlar da 3 litrelik deterjanlar. Fiyatları ise 249 lira 95 kuruştan 135 lira 95 kuruşa inmiş. Ve 23 Nisan tarihine kadar Solo markasının tuvalet kağıtlarında da ikinci üründe 1 lira kampanyası var. Şöyle içerisinde 16 adet rulo var. Fiyatını da göstereyim sizlere. 189 lira 95 kuruş. Asperox markasının 40 bulaşık makinesi tabletleri de indirimde. Fiyatları ise 329 liradan 169 lira 95 kuruşa inmiş. Ve burada da Tat markasının domates salçaları var. 830 gram ve fiyatları da 49 lira 95 kuruştan 36 lira 95 kuruşa inmiş. Bioblast markasının 360 milimlik şampuanları da indirime girmiş. 17 Nisan akşamına kadar geçerli bir indirim. Fiyatı da 154 lira 95 kuruştan 99 lira 95 kuruşa inmiş.
Şimdi de 50 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olan indirimlere bakalım. Burada Sofya markasının 12 rulodan oluşan 3 katlı tuvalet kağıtları var. Fiyatları da 84 lira 95 kuruşa düşüyor. Ve Çaykur markasının 1 kilogramlık kamelya siyah çayları 50 lira ve üzeri alışverişlerde fiyatları 179 lira 95 kuruşa düşüyor. Burada da Mutlu markasının 2,5 kilogramlık baldo pirinçleri var. Fiyatları da 234 lira 95 kuruştan 169 lira 95 kuruşa düşüyor. Ve Hellmann's markasının mayonez ve ketçap setleri ikili set olarak satılıyor ve fiyatları da 50 lira ve üzeri alışverişlerde 174 lira 95 kuruştan 99 lira 95 kuruşa düşüyor. Burada da Eti Hoşbeş fındık aromalı gofretler var. Fiyatı da 24 lira 90 kuruşa düşüyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.